Bıçaklayacak beni. <laughs> Bıçak burada bekliyor. <laughs> Arkadaşlar bir akım var. Onu deneyeceğiz.
Çilekli lollipop.
Gelsene, yaklaşsana kameraya.
Patlamıyor ki.
Kameraya yaklaş.
Yaklaştım ya.
Sizde bundan var mı?
Vallahi patlamıyor.
Harbi patladı. Kardeş ben sana diyorum, sen inanmıyorsun ki ne?
Patladı. Ama nasıl patladı? Her yerim şey oldu.
Dolapta. Şeyler, küçük şöyle jöleler vardı ya, jöleler. Ondan.
Sırtın, sandalye, komple jelibon.
Değil mi? Dedim Allah'tan üstüm olmasın bak.
Baba ben de yaptım.
Sen de mi yiyorsun?
Bak.
Şu küçük jölelerden arkadaş.
Baba baba baba.
Elimin haline bakın arkadaşlar.
Usanma hocam. Usanma.
Patlayacağım diye buradan patladı.
Çok mu kötü?
Bak
Evet maalesef. Hırkamı çıkarmam lazım. Sandalye de kötü oldu. Neyse arkadaşlar bıçaklayacak beni. <laughs> Bıçak burada bekliyor. <laughs>